Merhaba. Bugünkü dersimizde ArcMap programını tanıyacağız, tanıtacağız. Öncelikle kullandığımız program esri şirketine ait ArcInfo programının ArcMap arayüzü. 10.3 versiyonunu kullanıyorum ben. Sizdeki de galiba 10'dur. 10, 10.1, 10.2, 10.3 versiyonlarında dönüşüm yapmak kolaydır. Bunlar birbirleriyle uyumlu programlar. Öncelikle demoda da anlattığım üzere kullanacağımız tool'ları seçiyorum. Burada gri ekrana sağ tıklıyorum. Bana lazım olan, burada bulunması gereken zorunlu tool'larım 3D analiz, Draw, Editor, Effects, Georeferencing, Layout, Spatial Analysis, Standard Tools. Spatial Analysis dediğimiz genellikle coğrafi bilgi sistemlerinde analizlerin yapıldığı, eğim, bakı gibi yüzey analizlerinin, hidroloji analizlerinin, görünürlük analizlerinin vesaire bu tarz bütün analizlerin yapıldığı tools, Spatial Analysis Tools'u. Bu görmüş olduğumuz bütün saydıklarımın hepsinin tikini attık. Onların hepsini buraya yerleştirdik. Bakın Drawing, Georeferencing, işte standart tool'larımız, editörümüz burada. Şimdi diğer sekmeleri tanıyalım programımızda. Bakın burada sağ tarafta zorunlu olarak olması gereken katalog. Bunu buraya şu şekilde sabitleyebiliriz. Şuraya sabitlemeyi kaldırabiliriz. Tıkladım. Bunu buraya sabitlediğim anda ben bu Arc Katalog tool'unda ArcMap 10.3 programında kullanacağım bütün veri tabanlarını burada görebilirim. Yani ArcMap, ArcCatalog demek bilgisayarımızdaki bütün klasörler, veri tabanlarını kaydettiğim dosyalar. Burada bakın desktop yani masaüstü, masa üstündeki klasörlerim gözüküyor. A, bilgisayarımdaki A klasörü, Documents, belgeler klasörü, Download, indirilenler klasörü gibi bilgisayarımda bulunan klasörler burada gözüküyor. Bir de benim ArcMap programında yapmış olduğum çalışmalara eğer kaydedeceğim klasörü seçmez isem otomatik olarak kaydettiği default klasörü var. Bakın burada Go to Default Geodatabase diyor. Buna tıkladığım anda default klasörü gelir. Bu klasörün altında benim programda kaydedeceğim yeri seçmediğim, hedefini seçmediğim bütün veri tabanlarını ben burada bulabilirim. Bakın daha önceki çalışmalarda kullanmış olduğum veri tabanları hem raster olarak hem vektör olarak bu veri tabanları burada mevcut. Şimdi bunu kapatıyorum.
Herhangi bir çalışmada veri üretmek için, veri tabanına oluşturmak için kullanacağım yer benim ArcCatalog Tool'u. Veri tabanlarını buradan oluşturuyorum. Kapatıyorum şimdi bunu. Daha sonra ArcToolbox. İlk tıklamada biraz kasar bu. ArcToolbox'ta biraz önce bahsettiğim gibi bütün analiz tool'ları burada. 3D analiz, analiz, kartografi, konversiyon, dönüştürme, data management. Burada raster tool'larını birleştirme, kırpma işlemleri yapılıyor. Editing, düzenleme, geostatistical analiz, spatial analiz gibi bütün tool'lar burada. Ben analiz kısmını spatial analiz tool'undan yapıyorum. Bunu da bu şekilde sabitleyebilirim buraya ya da sol tarafa yine aktarabilirim. Ben bunu yanlışlıkla buradan çarpı olarak gönderdim. Gönderdiğim esnada bakın burada üstteki bu hizada kırmızı kutucuk ArcToolbox tıklayarak getirebilirim tekrar. Aynı şekilde ArcCatalog tool'unu buradan çarpıya basarak kaybettiğim anda yine aynı hizada bakın ArcToolbox'ın yanında ArcCatalog'a tıklayarak getirebilirim. Daha sonra Table of Contents, yani benim ArcMap ortamına çağırmış olduğum veri tabanlarının görülecek olduğu katman, sol taraftaki layers yazar katman, bir katman. Ben buraya insert'ten bir başka katman daha ekleyebilirim. O sonraki konumuz neyse. Şimdi bunu da aynı şekilde çarpıya basarak gönderdiğim anda onu da buradan mıydı bakalım, şu onların yerini değiştirdik. Ha, tamam, yanındaymış. ArcCatalog'un yanındaki Table of Contents buradan tıklayarak getirebilirim. Bu şekilde sola atabilirim. Buna tekrar tıklayarak buraya sabitleyebilirim. Yanında görünmesini isterim. Attributes sekmesi. Bu Attributes herhangi bir çizmiş olduğum vektör veri tabanının öz nitelik tablolarını göstereceği ya da veri oluşturduğum zaman ona öz nitelik verilerini gireceğim bir kısa yol. Bunu da bu şekilde buraya sabitleyebiliriz ya da kapatabiliriz. Hemen yanında bunu sabitledikten sonra bakın alt tarafta da var. Create Features. Create Features Detay oluşturma, veri oluşturma. ArcCatalog'dan oluşturmuş olduğum veri tabanlarını çizim yaparken buradan seçim şansı buluyorum. Ben oluşturmuş olduğum noktasal, çizgisel ve alansal verileri bu sayfada görüyorum. Bütün oluşturduğum verileri o an hangi veri tabanının üzerinde çalışmak istiyorsam, hangisi üzerinde çizim yapmak istiyorsam onu buradan seçiyorum. Tabii bunu yapabilmek için öncelikle editörü, düzenleyiciyi başlatmam gerekiyor. Seçiyorum ve çizim yapmaya başlıyorum. Yanında dursun şimdilik bu. Daha sonra ben programımda 3D analiz ya da spatial analiz gibi tool'lara işlevlerini görebilmesi için bir tane tikin atılı olması gerekiyor. O da Customize'dan. Customize'a tıklıyorum. Bu bakın gri ekrana sağ tıkladıktan sonra çıkan seçili olan tool'lar, toolbars buradan da gözüküyor. Customize'dan Extension. Buradan Geostatistical analizin tikini attım. 3D analizin tikini attım. Spatial analizin tikini attım. Eğer extension'da bu saymış olduğum analizlerin tikini atmazsam eğer ben işlem basamaklarını devam ettirdiğim halde sonuca ulaşamam. Program hata verir. Programın bu aşamada hata vermemesi için extension'daki bu tiklerin atılı olması gerekiyor. Evet, attım. Close diyorum. Şimdi daha sonra burada başlıklarımızı tanıtayım. File kısmında ilk new boş sayfaya tıklar isem bakın hemen direkt blank map çıktı. Buna tıklayarak yine boş bir sayfa açabilirim. Tekrar boş bir sayfayı açtım. Devam ediyorum. File klasöründe New'in altındaki Open klasöre tıkladığım anda ben ArcMap MDB olarak kaydetmiş olduğum ArcMap dosyalarına bu şekilde daha önce kaydetmiş olduğum dosyalara tıklayarak buradan açabilirim. Devam ediyoruz. Save. Yapmış olduğumuz çalışmayı aynı başlık altında kaydetmek için öncelikle editörü bitirip daha sonra File'dan Save yaparak kaydetmem gerekiyor. Save As ise yapmış olduğum programda üzerinde farklı değişiklikler yaparak onu farklı kaydetmek için Save As'i kullanabilirim. Daha sonra burada Add Data kısmından bakın Add Data'da veri çağırma, Add eklemek, data veri. Programa dışarıdan veri çağırırken Add Data tool'unu kullanıyorum. Buradan Add Data'yı da kullanabilirim. Bakın.
Ya da burada sarı artı işareti yine aynı şekilde Add Data'dır. Bunu kullanarak buradaki bakın raster ve vektör verileri çağırıp kullanabilirim. Şimdi Add Data'dan herhangi bir tane veri tabanı çağırıyorum. Girdim Data'ya. Tamam, Data'ya gireyim. Şunu çağırayım. Gölet. Çağırdım. Daha önce çizili olan gölet veri tabanı, Data'da bulunan gölet veri tabanını çağırdım. Add Data'dan bakın bu alansal. Şimdi de akarsu veri tabanını çağırıyorum. Çağırdım, o da geldi. Şimdi Add Data'dan tekrar köy veri tabanını çağırdım. Şimdi istersen farenin tekerleğinden yakınlaşıp uzaklaşabilirim. Buradaki artı işaretinden yakınlaşıp eksi işaretinden uzaklaşabilirim böyle çizerek ya da buradan bakın yakınlaşıp uzaklaşabilirim. Bunların hepsi birer seçenek. Ama ben çağırmış olduğum veri tabanlarının hepsini ana sayfamda, ekranda görmek istiyorsam eğer en geniş kapsamlı olan veri tabanı akarsu misal. Akarsuya sağ tıklayıp Zoom to Layer dediğim an çağırmış olduğum bütün veri tabanlarını ekranımda görebilirim. Şimdi bizim veri tabanlarını Table of Contents'te sol kısımda sıralarken bir hiyerarşik sistemimiz var. Nedir bu hiyerarşik sistem? 3 çeşit vektör veri tabanı var, vektör veri vardır. Programda kullanacağımız nokta verisi, çizgi verisi ve alansal veri. Şimdi kapsayandan kapsanana doğru sıralayacağımız için en altta alansal veri tabanlarının olması, onun üstünde çizgisel, onun üstünde de noktasal veri tabanlarının olması gerekiyor. Yani görünürlük açısından böyle olması icap ediyor. Nedir bu vektör veri? Şimdi ArcCatalog'dan oluşturduğumuz veri tabanlarının tipi 3 çeşit oluyor. Bunlar nokta, çizgi ve alan. Point, line ve polygon. Bunlar Ben ne kadar yakınlaşırsam yakınlaşayım, bakın. İstediğim kadar yakınlaşayım. Bunlarda bozulma olmaz. Bu veri tabanlarında bozulma olmaz hiçbir şekilde. Bunlar metrik, milimetrik veri tabanlarıdır. Oluşturduğumuz elle çizilen verilerdir ya da hazır program tarafından çizilen. Ancak raster veri tabanına gelirsek tekrar Add Data'ya gidiyorum. Add Data'dan herhangi bir raster veri çağıracağım şimdi. Daday dem verisini çağırdım şimdi. Altına geldi. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen fark belli oluyor. Çağırmış olduğum Daday dem verisi bir raster veri. Nedir raster veri? Raster veri bir fotoğraf karesi olarak düşünebilirsiniz. Yani piksel piksel. Şimdi ben buna yakınlaştığım anda bakın gördünüz mü kareleri, pikselleri? Piksel piksel boyutlarda olan bir veri. Ben bunun üzerinde oynama, çizme, ne bileyim değiştirme işlemi yapamam. Bu oluşturulduğu şeklinde ben bunun üzerinde kırpma yapabilirim. Ama ekleme de yapabilirim. Ancak çizgisel, noktasal ve alansal veri tabanlarında olduğu gibi şu hali hazır bunun üzerindeyken atıyorum şurası 1740 metre, burası 700 metre. Ben bunların 800 metre, bunların yükseltilerini değiştiremem. Üzerinde herhangi bir oynama yapamam. Bu bir de şöyle bir avantajı vardır vektör verilerin. Vektör veriler, nokta, çizgi ve alansal olan veriler bilgisayarımızda çok az yer kaplar megabayt olarak. Yani depolama olarak daha avantajlıdır vektör veriler. Raster veriler piksel piksel olduğu için, boyutları fotoğraf gibi olduğu için, GeoTIFF uzantısında olduğu için boyutları daha yüksektir. Megabayt olarak yüksektir. Hatta gigabayta kadar varır bu çalışma.